It was at this moment that he knew.
Shit, damn, what the fuck? Bullshit, I don't need this shit. Oh my, no! Ah, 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 ah.
Ulan. Yolda yürünür mü abicim köpekle ya? Allah jandarma da geliyordu, beni bir adama doğru ittirdin. Neyse artık. Mal mısınız la siz? Amacınız ne? Aptal herifler ya. 9.30'a falan çıktı. Mesela şöyle bir gaz açtığım zaman.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsız lan, bu ne lan?
Kodumun evladı seni ya. Selektör atıyor bile. Lan tek çizgi burası. Hadi geçtim. Ben geliyorum karşından. Ondan sonra motorcu şöyle böyle. Lan önce siz düzgün durun bir. Allah'ım ya Rabbim ya. Ayıp ediyorsun canım, veririz ya. Ulan arkadaş sinyal verdim bitti mi be? Sabah sabah biraz bir yüreğimi ağzıma getirdim be birader. Hayır hayır hayır.
Gene mi geldin? Nenin evladı?
Hayır hayır hayır. Ulan arkadaş ya. Niye lan, niye? Nereye giriyorsun? Şeref yoksunu kardeşim benim. İlla üstüne mi çıkalım? Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Allah Allah.
Şu eldivenleri bir giyeyim. Bu neymiş? Sağymış. Hop sola gel.
Give it to me like.
Ne güzel çırptın lan öyle. Oo, orası karışık.
Man, I got all the favorite bitches say I'm delicious. All you motherfuckers laying in ditches. I'ma kill all you rappers, I'ma aim with precision.
Dayı senin ben.
They was rocking with.
Heh, ne oldu? Niye geldin?
Ne oluyor lan? He?
Lan sen nasıl geldin oraya? <laughs> Aha, beleş yolcu. Oğlum. Bakayım çiçeğimiz orada ama hala orada. Evet, düşmemiş. Güzel. Siperlik işe yarıyor arkadaşlar. O yüzden naked motosiklet değil de Razer alırsanız bu tür böyle rüzgardan şundan bundan etkilenmezsiniz. Bakın orada sapasağlam duruyor.
Ben bir şey demiyorum çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Ya ben bir şey demiyorum ya. Vallahi artık. Tamam, takip mesafesi önemli abi de yani ne yapacağını bize söylemen lazım. Şu sinyali bir kullanın artık ya. Gerçekten bir gün ben değil de yani komple gireceğiz yani. Komple. Böyle gireceğiz hep beraber. Salonu getirip gireceğiz yani. Öyle bir giriş olacak bir gün. Sonra sinirlenince sinirlendi oluyor. Abi şansa bak bu ya. Plaka vidası atmış. Anasını satayım. Yok arkadaş, bu Fethiye Muğla tarafına geldiğim zaman başıma mutlaka bir sıkıntı geliyor. Aha bu. Ya sen sıkılı vida nasıl atabilirsin ya? Nasıl böyle bir şey mümkün olabilir?
Ananın.
Ya sizin yeşil mi? Adamsın be. İşte bak böyleleri de var arkadaş. Bunlar iyiler. Hayır hayır.
Ananın amanın aman.
Aman ha. Aklımı aldın yavrum. Bir de böyle kanı kanı geliyor ya. Bir an hiç dönmeyecek sandım.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Abi sinyali alıp buna sokasım geldi ya. Hayır, bir sola doğru gidiyorsun, ondan sonra sağa geçiyorsun. Sinyal vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ulan ne yapacağını bilelim. Sola mı döneceksin, düz mü gideceksin, sağa mı döneceksin? Ne hıyar herifsin ya. Ya dayı burası tek yön lan.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Yok ya, bizim insanımız şu trafik kültürünü falan hiç öğrenemeyecek maalesef. Yabancı mabancı fark etmiyor ya. Herkesin ilgisini çekiyor maşallah, şuna bak. Adam geldi dedi ki bu 250 cc mi? Evet dedim. Abi 250. Bir de sesini duymak istedi. Duyurduk. Yeter.
Bu kadar.
Abi iyi güzel de bir sağına bak da öyle çık yola be. Bu nasıl bir patavatsızlık. Büyük şehir abi, sıkıntı.